Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bildiğiniz gibi öğrenci başarıları bültenini yayınlamak için bu videoyu çekiyorum. Sizden gelen güzel haberleri size tekrar iletmeye çalışıyoruz. Yaptığınız uygulamaları, edindiğiniz başarıları. Yine başlamadan söyleyeyim, geçen ayda söylemiştim arkadaşlar, Veri Bilimi Makine Öğrenmesi kampı yayınlandı. Ee, Bir aydan biraz daha fazla oldu yayınlanalı. Bunu yaparken gerçekten uzun vadede hani bestseller bir eğitim olur diye düşünmüştüm. Sayenizde iki günde oldu hakikaten ve binlerce arkadaşımız buraya kayıt oldu. Siz de eğer bakmadıysanız linkini yine yolluyorum. Çok güzel ilgi çekti. Çok da faydalı oldu arkadaşlarımıza. Gayet güzel puanlar da aldı. Desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer eğitimlerde de tabii ki yine güncellemelerimiz devam edecek. Ama gelelim bugün sizden gelen güzel haberleri aktarmaya. Şimdi Muharrem bir uygulama yapmış. A I Meditation uygulaması çok güzel bir uygulama olmuş. Ben fikri çok sevdim. E, kullanıcılara meditasyon yaptırıyor. Daha önce de bu tarz uygulamalar yayınlamıştık ve e, aslında bu tarz wellness uygulamalarının pazarda bir talep gördüğünü ve parada kazandırdığını da söylemiştik. E, bununla birlikte A I ile, yani yapay zeka destekli bir şekilde meditasyon oluşturma uygulaması yapmış Muharrem. İçinde işte bu gö- görseldeki kapaktan tutun işte müziğine vesairesine kadar kendi meditasyonunuzu kendi e, durumunuza göre, ruh halinize göre oluşturabildiğiniz güzel bir uygulama ortaya koymuş. E, tabii ki içerisinde bu arada chatbot tarzında farklı uygulamalar da mevcut. Ben fikri çok sevdim Muharrem, eline sağlık. Umarız çok başarılı sonuçlar alırsın. Daha da ilerisinde senden bekliyoruz diyelim. Geçiyorum buradan Fitilizer, Burak Arun'un yaptığı bir iOS uygulaması. Arkadaşlar şöyle hemen web sitesini açayım. Gayet güzel de bir tanıtım web sitesi de yapmış gördüğünüz gibi. İçerisinde işte bir herhangi bir insanın vücut kitle indeksini, kalorisini, su takibini falan yapabileceği çok güzel bir uygulama. Arayüzü de böyle temiz olmuş, güzel olmuş. Yine hani sağlıklı yaşamdan giden bu uygulama. Demin biraz meditasyondu. Bu da biraz daha hani fiziksel halinizi korumak için. Dediğim gibi bu tarz uygulamalar çok fazla dikkat çekiyor arkadaşlar. Kullanan çok kullanıyor. E tabi işte biraz böyle reklam yatırımı yapmak gerekiyor bu uygulamaların tutması için ama umarız yine Burak'ın da uygulaması çok başarılı olur. Gayet güzel gözüküyor. Eline sağlık diyoruz. Geçiyorum buradan biraz da siber güvenlikçilere ilgilendiren konulara. Bugün iki tane de siber güvenlikle ilgili konumuz var. Bir tanesini Emre yolladı. Bug Bounty rehberi. Kendisi bizim Bug Bounty eğitimlerini almıştı. Bir Bug Bounty eğitimi var ve ileri seviye sızma testi eğitimleri falan var.
O eğitimleri aldığında e, hani kendi bug bounty yaparken bir checklist oluşturmuş. Şunlara şunlara mutlaka bakmalıyım. İşte hedefi şöyle seçmeliyim, bilgiyi böyle toplamalıyım, e, işte zafiyetleri böyle aramalıyım vesaire gibi. Ve kullandığı bütün komutları, bütün küçük scriptleri vesaire bizim için GitHub'da toplamış. Özellikle de hani eğitim dışında kalan araçları da kullanmaya çalışmış arkadaşlar bunu yaparken. O yüzden ben de buradan paylaşmak istedim. Hani sizin de bakmanız iyi olur arkadaşlar. Belki siz de burada kullanılan araçları vesaire kendi checklistlerinize eklersiniz ve hızlı hızlı pentestler yaparsınız. Eline sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz paylaştığın için Emre. Geçiyorum buradan Olgun'un bir Android uygulamasına, EventBox. Uygulamayı bir kere direkt GitHub'da paylaşmış e, Olgun burada bizimle. Şöyle reposunu göstereyim, daha iyi olur. E, reposu içerisinde bütün kodları vesaire de bulabilirsiniz. O yüzden kendisine çok çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Ne yapıyor EventBox? Yine kullanıcıların etrafındaki aktiviteleri, konserleri, ıvırları zıvırları kaçırmaması için oluşturulmuş güzel bir e, aslında yönetim e, uygulaması da. Yönetim uygulaması diyorum. Hani hem işte eventleri falan bulabiliyorsunuz ama aynı zamanda kendiniz de event oluşturabiliyorsunuz falan. Yani tasarımı, arayüzü de gayet güzel olmuş. Eline sağlık diyoruz. İçerisinde push notification'lar vesaire de var. Daha ne yapsın? Bizle e, sağ olsun kendisi burada kodları da paylaşmış. O yüzden Olgun'a çok teşekkür ediyoruz. Olgun'u destekleyelim GitHub'da. Son olarak yine Tuna'nın e, yine siber güvenlikle alakalı bir konusu var. Python'da yazdığı bir C T F var arkadaşlar. C T F'lerin ne kadar önemli olduğunu neredeyse bütün siber güvenlik eğitimlerinde gördük. Bol bol C T F de çözdük. Hatta işte ileri seviye sızma testleri eğitiminde sadece C T F çözdüğümüz bir yer var sizin de bildiğiniz gibi. Yani bütün eğitim C T F çözüyoruz diyebiliriz. Onun üstünden öğreniyoruz. Ee, burada kendisi de zaten bize bir C T F oluşturmuş. C T F'in nasıl çalıştırılacağı da çok kolay. Yani direkt pip install yapıp Python'la çalıştırabiliyorsunuz. Script burada ve içerisinde neler kullanılmış, nasıl bir şey, ne yapmam gerekiyor falan. Bütün bunların hepsini, e, gösteriyor ve özellikle de başlangıç seviyesinde olanların pratik edebileceği güzel challenge'lar içerisine konulmuş. Daha ne yapsın, yine dediğim gibi Tunan bize burada, e, ücretsiz kullanabileceğimiz, gayet kendi bilgisayarımızda çalıştırabileceğimiz bir C T F oluşturmuş. Kodları da burada, isterseniz hani gelip kodları vesaire de kendiniz buradan inceleyebilirsiniz. Oldukça güzel bir şekilde yazmış arkadaşımız. Evet arkadaşlar, yine dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birincisi, benle haber paylaşmak istiyorsanız yollayın. Udemy mesajlardan yollayabilirsiniz. E, bunları her ay beş tane yayınladığım için biraz gecikebiliyor ama birçok kişiye ulaştırmaya çalışıyoruz. Hem YouTube'dan yolluyoruz hem Udemy'den yolluyoruz. Bazen LinkedIn'den paylaşıyorum. E, bazen binlerce kişi, bazen yüz binlerce kişi bu uygulamaları görüyor.
İkincisi, dediğim gibi veri bilimi ve makine öğrenmesi kampına bakmadıysanız mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Yapay zekayı sağlam temellerle, matematiğiyle, geometrisiyle öğrenmeye çalıştığımız, pratik bol bol yaptığımız bir eğitim oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.